Kolay gelsin yengeciğim.
Sağ olasın.
Avokadolar kaç para? Şöyle şeyini çekeyim.
Avokadolar şu anda sekizden başlıyor.
Hı.
on, on beş, on sekiz civarında gidiyor.
on sekiz var mı?
Yok, şu anda kalmadı.
on sekize verdin mi avokado?
Evet. Evet.
Gerçekten.
Evet.
Hangi pazarda?
Burada.
on sekize sattı.
Evet. Aa, bütün pazarlarda her yerde aynı zaten.
on yedi gördüm ama on sekiz hiç duymadım.
Evet, on sekize.
Şok oldum vallahi.
Aha.
Maşallah.
yirmi, yirmiye kadar gidiyor, evet.
Şuradakiler ne kadar?
Aa, yediden, yediden başlıyor işte sekiz, on, on iki, on beş, on sekiz, öyle, o civarda satılıyor.
Hı. Büyüklüğüne göre gram da değil.
Büyün, büyüklüğüne göre.
Yani gram hesabı değil.
Yok, gram hesabı değil, tane hesabı.
Tane hesabı. yirmiye kadar sattılar.
Aynen, yirmiye kadar satılıyor.
Sen, siz sattınız mı?
Evet.
yirmiye.
Evet.
Gerçekten.
Aha.
Şokum. <laughs> Kolay gelsin.
<laughs>
Kolay gelsin yenge. Kolay gelsin teyzeciğim. Bunlar bugün naz yapıyor bana. Konuşmuyorlar. Şu Zutano, Nisan ayında Zutano. Nisan ayında Zutano avokado. Tanesini tartalım. Nisan ortası geldi ve Zutano avokado. dört yüz altmış altı gram. Çok iyi. Bir kilo yok. Tanesi on yedi lira. Fiyatlar uçmuş. Yiyenlere afiyet şeker bal olsun. Kolay gelsin abi. Nerelisiniz? Kestel mi nere? Şimdi şu fiyatları bari bir söyleyiver ne olur.
Söyledim az önce, boş ver.
Bir daha söyle ne olur.
Ben ucuz satarım, alabilirsen al sat.
Ucuz tamam. Şu en, en öndeki ne kadar?
Ben, ben, ben kendi malımı satarım.
En öndeki, en öndeki.
En büyük, en büyüğü on beş lira.
Şu Şu, şu
beş lira, yedi lira. Al hepsinden götür.
bebek avokadolar.
Bebek yirmi.
Şunlar beşti.
beş lira.
Şu büyükler biraz lekeli.
on lira.
on lira.
Tamam.
İyi, seninkiler çok uygun.
Baş, başka yok. Ben kendi malımızdan ucuz satarım.
Allah bereket versin. Teşekkürler. Kendi malınız. Kendiniz üretiyorsunuz. Hepsi füerte. Başka yok.
Yok.
Ama neredeydi bunun ağaçları?
Diye vermem, çalarsın.
Değil mi? Çalarlar ya.
Çalarsın diye vermem.
<laughs> Ben çalmam ama hırsız gelir.
Dört, dört köpek var köşelerde bağlı. Bir de bekçi var yanında.
Gel.
Ha.
Evin yan, evin yanında mı bu?
E, uzakta.
Uzakta mı? İyi.
Uzakta ha.
Kolay gelsin. Sağ ol, teşekkürler. Valla gerçekten hırsızlık olayı çok fazla ya. Bizim bir aşağıda bahçe var. Sürekli çalıyorlar.
Götürürler, götürürler.
Bize bir şey kalmıyor. Eylül ayında füerteyi bitirdiler.
Bizim şey çalarlardır o e, Ali Hoca'nın şeyin altında yeri.
Tamam. Ha ha, oraya hep çalıyorlar. Gelen geçen, giren şey yapan bellisiz.
Kesilemedi. Öyle ondan.
altı yedi senedir sürekli çalıyorlar orayı. Daha da hırsızlık çok.
Sen gitmedin mi daha yaylaya?
Ben yaylaya gitmiyorum. Kolay gelsin.